Anaokullarımız ihaleleri yaptık, yapımları devam ediyor.
Yani Zile'dekinin inşaatı devam ediyor.
Devam ediyor, evet.
Oraya bunu da istiyorlar şu anda. Aynı. Bu engellilerle alakalı veya
115 kişilik falan bir konferans salonumuz var.
115 kişi konferans salonu güzel maşallah iyi.
Hani toplu salon, hani değişik amaçlarla kullanabilecek bir alanımız mevcut.
İyi. İyi, çok güzel.
Asma tavan.
Yani tüfekle bekliyoruz.
Çift asansörümüz var.
Güzel var, iyi.
Sedye asansör, normal asansörümüz mevcut.
İyi maşallah.
Sayın Vekilim, Erbaa'daki konum, oraya özel eğitim uygulama okulu yaptık.
Evet.
Yani şu anda bulunduğumuz sınıf bizim özel gereksinimli öğrenciler için uygulama.
Ahşap onlar. Demir bir şey yok.
Tokat Merkez Özel Eğitim Kampüs alanındayız. Türkiye'de ilk defa uygulanan projelerden biri. Özel Eğitim Anaokulu hemen alt tarafta, sol tarafımızda. Onun yanında Özel Eğitim Uygulama Okulumuz ve hemen arkamızda da Özel Eğitim Meslek Okulumuz var. Burada yaklaşık 12.000 metrekarelik kapalı alana sahip 3 tane binanın içerisinde özel gereksinimli çocuklarımızın eğitim alacağı bir kampüs inşa edildi. Kampüsümüzde öğrencilerimizin her türlü ihtiyaçlarını giderecek spor salonları, açık hava spor salonları, uygulama atölyeleri, sanal gerçeklik atölyeleri, eğitim sınıfları mevcut. Türkiye'de ilk defa uygulanan bir proje dedik. Bu projenin örnekliğiyle beraber inşallah Türkiye'nin her tarafında da benzer projeleri hayata geçiriyor Milli Eğitim Bakanlığımız. Yaklaşık 150 milyon lira maliyeti olan bir proje güncel fiyatlarla. Bu eserin kazandırılması nedeniyle ilimize Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer'e çok teşekkür ediyoruz.